Emre şarkısını ekle. Gülmeme ç a l ı n ç arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şu tipi çok güzel yapmışlar. Ama çok komik değil. Başka bir ba başka videoya geçelim. Geldik ikinci videomuza arkadaşlar.
Bazı şeyler de hissediyorum ama söylemeyeceğim. Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz değil mi? Ne kadar komik.
Bu da kandı güldüremedi ya. Nasıl gülmüyorsan bir de izleyin.
Bazı şeyler de hissediyorum ama söylemeyeceğim. Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz değil mi? Ne kadar komik.
Çok komik değil yani. Evet arkadaşlar. Diğerine geçelim. Geldik üçüncü arkadaşlar.
Herkes takıyor dediler. Bari ben de takayım dedim. Artema Atlantis. Açıyorum, açılıyor.
Kapı kapanıyor.
Kapıyorum, kapanıyor.
Açıyorum kapı.
Ufak bir hareketle açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum.
Çok kapı.
Ben bunu hep yapıyorum.
Açıyorum kapı. Yapıyorsun ha.
Taktım bu Artema'ya.
Bu da çok komik değildi arkadaşlar.
Siz de
Diğer videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar buna geldik. Hadi.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak.
Hı. Evet arkadaşlar. Ne alakası var kış diye ses çıkaracağım.
Afiyet yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır. Hasırcı İnşaat.
Ulan, ulan baklavadan nasıl inşa inşaata girdi lan?
Ayrıntılı bilgi.
Allah Allah, böyle bir şey mi olur arkadaşlar? Neyse diğerine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldik diğerine.
Antep'in yemeğim ben çiğ köfteyi severim ben baklava fıstık.
Bu nedir ya? Arkadaşlar bir şey koymuşlar yalnız. Yoksa bunu yapamazlar öyle. Şuna bakalım. Bebiş oldu. Hı hı. Bunun attığı şeylerden bebek oluyorlar lan. Ne oluyor lan? Din din.
Yani hiç komik değildi arkadaşlar. Hiçbir şeyde gülmedim zaten. Yani arkadaşlar. Evet, diğerine geçelim. Evet arkadaşlar. Şuna bakalım. Ses kapalı. Açacak.
Polat Alemdar. Benimle geliyorsun.
Right now, lick it good, lick this just like.
Hiç komik değildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse devamı geliyor arkadaşlar. Güle güle. Bay bay.